Emek verdik yani. Olmuyor. Böyle.
Yine söylüyorum, çok alçak gönüllüsün. Asla bunu kaybetme. Yani ne kadar yükselirsen yüksel, alçak gönüllü olup da insanlarla bu samimiyetin çok güzel. Çünkü burada gerçekten isim vermeyeceğim. Senin de tanıdığın, benim nefret ettiğim bir kişi var. Senin de çok yakın tanıdığın bir kişi var.
Aa. Aa.
Kendisi sarışın olan, gerçekten elime alırsam bir kaşık suda boğacağım onu ama daha elime geçiremedim yani.
Aa. O kim? Bilmiyorum ben. Hiçbir fikrim yok.
Aslında bilmesen daha iyi. Biliyorsun da bilmiyorsun. Bu arkadaş yayınlarında benimle dalga geçiyormuş falan yaşına bakmadan.
Aa.
Evet.
Mehmet de bilmiyormuş. Mehmet soruyor mu?
Mehmet.
Yok. Yok ya.
Evet, Mehmet, Mehmet de mi bilmiyormuş.
Bilmiyorum valla, hiçbir fikrim yok.
Yani gerçekten çok itici, çok egoist insanlar. Ben gördüğüm zaman hiç hoşuma gitmiyor ama çok şükür ki seni kurtarmışız oradan.
Kim lan? Değildir lan. O mu? O.
O. O.
Hiçbir fikrim yok vallahi ama boş ver yani.
Gayet.
Hayat bu işte. Olabiliyor bazen böyle şey.
Allah seni kurtarmış. Çok şükür.
Hiçbir şey demiyorum.
Daha iyilerine layıksın.
Teşekkür ederim. <laughs> Mehmet'e bak. Evet. İngilizce teşekkür ederim geldiğin için, bizle muhabbet sohbet ettiğin için.
Saklama Mehmet. Oldum Cellat. Dikkat et kendine.
Ben de memnun.
Bunun için.
Kendine iyi bak. Bay bay. Sen atam. Sen beni at.
Sevgiler. Görüşmek üzere.
Ben atamıyorum.
Hoşça kal.
Sen beni at, ben at.
Ne? Tamam.
Ben atamıyorum.
Oğlum bak. Hadi çek.
Arkadaşlar kim olduğunu bilmiyorum söylediği ismin. O ya altta yazılan isimse de ben hani kimseye hakaret ettirmem yayınımda yani. Öyle bir şey olamaz. O konuda sıkıntı yok. İnsanlar ettirir bana ama ben ettirmem yani. Eğer o isimse bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Magazin böyle ben hariç magazin takip etmiyorum. Beni ilgilendirmeyen magazinleri ya benimle ilgisi olmayan magazinleri takip etmiyorum. Aa, hiçbir fikrim yok. Aa. Aa! Öyle de. Sen ne izliyorsun oradan? Mehmet, yayınım donuyor mu? Gozimos. Gozimos. Teşekkür ederim. Gozimos para yağmuru attığın için. Çok sağ ol.
Sana...
Sen yayınım donuk mu?
Ha?
Yayınım donuyor mu?
Yo.
Nasıl yiyor? Bir bak bakalım.
Bakayım mı?
Bakayım mı diyorsun, yorumlarda geziyorum Mehmet, bir bak.
Tamam
Kadiren Ayşe Ayıcık için teşekkür ediyorum. Free Zeynep her kimsen bir atma artık şu şeyini. Dur.
Bakayım mı diyorsun, yorumlarda geziyorum Mehmet.
He tamam.
Tamam.
<laughs> Aa, aa.
Oh, wow.
Vallahi çok garip işler istiyor. Fanlarına söyle insanların yayını. Onlar benim fanım değil, onlar benim ailem bir kere. Baştan faul cümle kurmuş.